Arkadaşlar ben Emre.
Merhaba.
Bu da Zeyno, benim ablam.
Yani Zeyno TV yani.
Yani evet, Zeyno TV kanalının adı. Bu videoyu görürseniz Zeyno TV'de yazıp ablama abone olabilirsiniz.
Evet.
Ablamla aynı videolarda parkur yapmayalım diye şu an bu parkura geldik.
Evet. Sürekli parkur yapmayacağız inşallah. Amin. Öyle düşünüyorum.
Tamam, hadi başlayalım hadi.
Sen nereye başladın?
Lan Zeyno.
Of değilmiş ya. Nasıldı bu? Aha tamam. Bu.
Şuraya gel.
Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu.
Evet, şimdi ne yapacağız? <laughs> O vardı.
Giremedim bile ya.
Aa, ben de herhalde. Herhalde.
O ya yanlış mıymış?
Şu an ben Perovita diye bir abla bayrağı al.
Perfect all canım benim.
Biz
Aldım bayrağı.
o sırada biz sonda yapamayınca.
<gasps> Ya olmuyor. Giremedim. Bir.
Biz sonda yapamayınca bizim max yaptığımız şey.
<laughs> Uçmak.
Lan oha, bu adam da iyi ezberlemiş lan.
Yo benimle beraber gitti. Aa. Kız bana hediye mi verecektin?
Yo, o şey yaptığı için.
Aa. Perfect all beni taşımak istedi. Şimdi vazgeçtim.
Şu an ilerliyor mu?
Hayır.
Şu an aha. Şu an hayvanın yanına alacak. Bak şu an yanına aldığı hayvan benim ona hediye ettiğim hayvan.
<laughs>
Bak şu an seviyor onu.
Onu mu hediye ettin ona?
Evet. Zaten kullanmıyorum ki.
Bana niye hediye etmedin?
Ya boş ver vereceğim.
Şaka yapıyorum ya. İkinci hesabında bana bir sürü şey hediye ettin.
Sana
<laughs>
Abi sana kapibara falan filan hediye ettim binek yaparsın diye. Arkadaşlar ben de arkadaşlık isteği gönderirseniz size binek kapibara hediye ederim.
Ha, çekiliş falan da yapacağız bu arada. Yani ben yapacağım.
Abla bizim paramız mı var?
Çekiliş öyle bir para mı? PKX'de hayvan çekilişi mesela.
Ha evet.
<laughs> Çekiliş dediğim.
Lan bu adam hile mi kullanıyor lan?
Bilmiyorum. I don't know.
Ne oldu?
<gasps> Tam adam atladı abi.
Uçarak gel.
Yo. Oha, siz o kadar ileride misiniz?
Evet, uçarak gel.
Yok ya.
Yok ya.
Ha tamam. Allah razı olsun abim. Perfect olsaydım.
Bak bu adamla bitireceğiz ya, bu adamı.
Aa, siz bitirin abi, siz bitirin. Hayır abi, bu sefer taşıma beni. Anladım. Ay pardon.
Bulamadın mı?
Tamam. Sonra bu. Bazı yerleri ezberledim. Bana taşıma isteği falan göndersin Emre. Ya da gönderme.
Yok ya, gönderirim <laughs> ben gönderirim.
<laughs>
Neredesin sen? Allah.
Neredesin?
Neredesin sen şüpheli? <laughs> Orangutansın sen. Dur abla şey yapalım. Ben hile bizde, şöhret bizde.
Sizde ne var? Haydi söyle. Para biz. Dur, yok. Benim sesim çok kötü değil mi?
Yok.
O sırada Emre.
Merhaba Allah kulum sen çok güzel.
Çok güzel, çok akıllısın Elif. İş çıkardın Elif. Abim. Ne yapıyorsun ya?
Lan o
Bir kere de hilesiz bitirelim şunu.
Allah vallahi şu an sen kamerada değilsin.
Çünkü ruhum el Fatiha. Oo, neredesiniz ya siz?
Seni hiç alakadar etmez.
Bir alakadar etmez mi? O zaman yazar.
Abla ben şu Wars ayıcın vereceğim o zaman.
Onu bana ver.
Tamam, onu sana veririm. Video sonunda veririm şüpheli.
Emre verme.
Hayır, onu vermedim ya.
Hediye. Oğlum bu arada sen çok enayisin ya.
Hayır ya.
Evet Emre.
Nadir nadir o.
Olsun yine de güzel karakter. Bana vermezsin öyle şeyleri ya.
Vermem.
Merhaba hip hop. Lan benim kuşum yok. Kuşum, vay kuşum. Herkes hileci oldu.
Ne alaka abi, bitirdik diye hemen.
<laughs> Bitirdik şüpheli. Kendi el emeğim göz nurumla bitirdim şüpheli.
Disco disco.
Ha onu yapmam ya kardeş. Ya abla gözünü seveyim kız yaşlısına.
Oğlum bu şarkıyı ben kendim açmadım ki, bir an geldim DJ oldum. Evet.
Hadi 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 hadi. Var ama çok az kaldım baby.
Ben de Jenny dans yapayım seni beklerken. Like the Jenny, Jenny, Jenny. Ya bakalım bende neler varmış.
Abi en üstten başla.
Bende.
Abla bitirelim sonra yeni oyuna geç. Hatta bir dahakinde neye girelim? Ben de bitirdim.
Aferin bak.
Elimin gözü nuruyla bitirdim.
Antrix'i bu iş böyledir.
Tamam. Hadi arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyuna gireceğiz. Onda da sizi bekleteceğiz azıcık.
Evet geldim.
Evet arkadaşlar.
Geldik.
Evet arkadaşlar. Süre olmadan başlayalım.
Başlayalım mı? Ben süreyle başlayacağım. Ben de süresiz başladım anlamadım.
Yandan dolanınca süresiz başlıyorsun.
Ben yandan dolanmadım ki. Aynı anda gideyim, ben de gözükeyim kamerada. Ben hiç gözükmüyorum.
Tamam. Hadi.
<laughs> O sırada Emre.
Düştüm.
İyi yaptım.
İyi yapmış mıyım?
Evet.
Tamam orada beni bekliyor o zaman.
Tamam. Hadi.
Tamam.
Zeyno TV ile bir gün.
Bir gün değil. Ablam evden gidene kadar.
Ben bugün evden çıkmayacağım ki.
Hayır hayır artık büyüyene kadar. Seninle yaşayacağım ya. Gel gidelim. Kaçav.
Şuradaki çimenlere sakın değeyim deme.
Tamam 2 dakikaya oradayım ben. Beni orada bekle.
Tamam, bekliyorum. 2 saat sonra.
Abartma drama queen.
<laughs> Ben de yamuk koyayım. Oraya çimenlere değinme. Ne? Ben eskiden çimenlere değdim de ölüyordum biliyor musun?
Geldim ben.
Hoş geldin.
Ya ben burada eğlenmiştim bir kere.
<gasps> Allah'ım dur geliyorum.
Zaten adam bu parkur oyununda çok iyi.
Beni bekle. Çok iyi şüpheli hile kullanmak doğru.
Arkadaşlar. Oh.
Sen beni beklemedin ki.
Çikolata şelalesine gene tadına doydu.
Çilekli çikolata.
Biraz işe yarıyor.
Sen gelene kadar ben geçtim ki.
Bu mum benim bir totumu giydi.
Aa geçtim. Aa. Aa!
Aa, aa, düştüm, çaresizlik belirtisi.
Düştü. Aa düştü.
Tamam, seni orada bekliyorum. Bizde Max şey. Lan oha!
Benim tam
Kuşum lavın üstüne oturuyor.
öldüğüm yerde duruyorsun şu an.
Berkay'ın önümüzü.
Tamam Emre geçiyorum.
Abla kuşlarımız lavın üstünde oturuyor.
Hı hı.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim çünkü YouTube 15 dakikadan sonra.
Aa, çıldıracağım. Allah'ım.
Öldün mü?
Evet.
Geçmiş olsun bacım.
Bekle beni orada. Ben seni bekliyorum.
Tamam ya. Domuzun üstüne bindim.
Domuz?
Domuz.
Ha.
Çekerken sağ yerde, çekerken sağ yerde. İnce duman. İnce duman.
Okey. Geldim.
Evet abla gel şöyle zıplayalım.
Aa ben zıplamıyorum.
Arkadaşlar bunun part 2'si.
Allah'ım benim beceriksiz olmam.
Part 2'si birazdan yani bu videoyu yükleyeceğim. Sonra part 2'sini yükleyeceğim. Part 3, part 2 de bitiyor. Çünkü uzun sürmemeli bu şey. Hayır!
Seni beklemeyeceğim dermişim.
Beklemek zorundasın. Ya en nefret ettiğim yer burası biliyor musun?
<laughs> Buraya nasıl geçiyorlar?
Onu ben de biliyorum. He, buraya kuşula geçiyorlar.
Aa, yaptım az önce.
Aa.
Yaptım ama öldüm. Ben burayı her yerde hileyiz. Hileciyiz Allah'ım.
Hayır. Abla tamam yanıma geldi.
Dur.
Geliyor.
Gel.
Ya Emre, ben az önce tam geçiyorken mi yanıma geldin ya? Ben geçiyorum.
Tamam, o zaman geçelim.
Tam geçeceğim. Yanıma gel dedim ve ben de akıllı bir insan olarak yanına geldim.
Yanına geldim şüpheli. Lan geçiyordum ya. Tamam da birazdan bitirelim.
Ay, çıldıracağım. Sinir krizi part kaç bilmiyorum.
Tamam abla, artık bitirelim.
Tamam o zaman.
Lan oha, tam da çakır çakır geçiyorum. Tamam.
Şakır şakır geçiyor.
Abla öl gel. Öl. Öl. Şurada ya başta bitirelim.
Öldüm.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoyu izlemeyi unutmayın.